Hünkârım, gazetelerde bazı havadisler çıkmış.
Buyurun paşa. Bağdat Demiryolu meselesiyle alakalı mı? Ne diyorlar?
Hünkârım, şimdiye kadar Almanların hangi imtiyazı doğru bir şekilde yaptıklarından bahsediyorlar. Memleket açken, halk fakirken, başka meseleler varken, memleketin servetinin demir yollarına verilmesini doğru olup olmadığını sorguluyorlar. Devlete verilen vergilerin bu tür demiryolu gibi işlere ayrılması yerine yine halka ekmek olacak işlere ayrılmasını istiyorlar.
Milletimizin rızkını düşündüğümüz için bu demiryolunu yapıyoruz paşa. Benim milletim sadece İstanbul'daki ekabir takımından ibaret değildir. Bu memleketin geniş ovalarındaki mahsuller başka yerlere ihraç edilebilecekken çürüyor. Çiftçi bu sebeple aç. Çiftçi mahsulünü alıyor, lakin götüremiyor, yol yok. Lakin bu demiryolu Konya Ovası'nı boydan boya geçecek, Amanos'a varacak. Anadolu'nun varlığını götürecek her yere.
İnşallah hünkâr. Yazının devamında da şöyle diyor. Talebelere sesleniyor.
Hı.
Mektepleri boşaltmaya çağırıyorlar hünkâr. Demiryoluna karşı çıkmaya, kendi hakları olan zenginliğin yine kendileriyle paylaşılması için isyana davet ediyorlar.
Kim yazmış bu yazıyı paşa?
Hünkârım, muharriri mahlas kullanmış. Sonunda da şunları söylüyor. Ey Osmanlı'nın Necip talebeleri! Abdülhamid'in kapısına dayanın ve ona şunu sorun. Bağdat Demiryolu'nun güzergahı nedir? Göreceksiniz, sırf şirketleri zengin etmek için demiryolu uzatılacak da uzatılacak. Sizlerin rızkını sultanın şirketlere peşkeş çektiğini göreceksiniz. Sultandan demiryolu güzergahının açık açık ilan edilmesini isteyin. O vakit benim haklı olduğumu anlayacaksınız. Eğer Sultan Abdülhamid biraz memleketinizi düşünüyorsa o güzergahı ilan eder diye yazmış hünkâr.
Oyuna bak. Oyuna bak. Memleketin sadece cebini değil, emniyetini de düşündüğümüzü bilirler. Ve gerekirse bunun için yolu uzatacağımızı da bilirler. Bizden demir yolunun güzergahını öğrenmek istiyorlar.
Ne yapacağız hünkâr? Bunlar açık açık meydan okuyorlar.
Bu mesele devletin emniyet meselesidir paşa. İlan edemeyiz.
Lakin hünkârım, bu gençler bunlara bu takdirde iyice inanacaklar.
İlan edemeyiz paşa. Gerekirse bunlara inansınlar. Bugünü kurtarmak için istikbalimizi rehin veremeyiz. Gazetelere ilan veriniz. Güzergah devletin emniyet meselesi olduğundan ilan edilmeyecektir deyiniz.
Emredersiniz hünkâr.
Kış olsun gelsinler. Göğsümüzde yaza çeviririz. Rüzgar olup essinler. Duvar olur set çekeriz. Yağmur olup yağsınlar. Güneş açar kururuz. Devletimizin bekasını 3-5 kişinin cebine emanet edemeyiz.